Hemen merhabalar diyelim.
Ne kadar çok mikrofon var, heyecanlandım.
<laughs> Önemli bir davetteyiz. Neler söyleyeceğiz bugün için ilk öncelikle?
Evet. Evet, çok güzel, çok keyifli. Eminim emek emek çalıştılar. Şimdi izleyiciyle buluşacaklar. Çok heyecanlılar. Onların heyecanlarına ortak olmak için. Ben de Mert'i çok seviyorum. Ekibi keza öyle. Yanlarındayız.
Bugün de harika gözüküyorsunuz efendim. Beyazlar içerisinde özel olarak hazırlandınız bugün için de.
Evet, onlar bu kadar özen gösterirken biz de, ben de kendi çapımda.
Efendim sizi biliyoruz ama hep sanatla alakalı uğraşıyorsunuz. Heykeltıraşla uğraşıyorsunuz. Son durumlar nedir? Bir sergi açacaktınız. O serginin tarihi artık belli oldu mu?
Kişisel sergi için daha çok erken. Onun için çalışmalara devam ediyorum. Şimdi Haziran ayında Karis Otel'de olacak. Karis Art bünyesinde işlerim sergilenecek birçok başka sanatçıyla birlikte. Onun küçük hazırlıkları içindeyim. Onun dışında heykel yapmaya devam ediyorum. Kişisel sergi için daha erken.
Efendim duyduğumuz kadarıyla da aslında televizyondan da teklifler geliyormuş ama siz bunları kabul etmiyorsunuz. Kabul etmeme nedeniniz nedir? Onları da öğrensek.
Yani hep onu söylüyorum. Hani insanın kendini ifade etmesi ise eğer heykelle bunu çok daha güzel ve özgün, bana daha yakın olduğu için hani tercih ediyorum. Televizyon o kadar köşeli cümlelerde kurmuyorum. Yarın öbür gün yaparım, yapmam ama bilmem, çok uzun zaman oldu. Çok çok uzaklaştım.
Evet.
Uzaklaştıkça daha da çok uzaklaştım. Ruhum biraz uzak ama yani kim bilir, bilmem.
Ruhum uzak dediniz ama efendim bu acaba çalışma saatleri, çalışma koşullarından dolayı da artık bir nebze de uzaklaşmış olabilir misiniz setlerden?
O tabii ki çok belirleyici. Yani benim en son yaptığım şey Can küçüktü ve çok zorlanıyordum.
Evet.
Hele gerçekten çocuğu, ailesi olan, aidiyeti olan insanlar için çok zor. Bu da belirleyici olmuştur elbette.
Ya da şartlarınız var mı? Dönerse Arzum Onan nasıl döner? Televizyona.
Yani kendime bile dillendirmediğim bir şey şu anda burada bilmiyorum ki.
Ama kafanızın içinde var mutlaka.
Yani o gün geldiğinde masaya ne kondu, nasıl bir şey söz konusu, dizi ise nasıl bir karakter, programsa nasıl bir program, içeriği nedir, ne değildir.
Hı hı.
Ha, konuşamadım bile bak.
<laughs> Kurallarınız var mıdır efendim?
Bilmiyorum yani. O zaman bakarız. Prensipler diyelim yani tabii.
Hı hı.
Hani herkesin vardır zaten de.
O zaman prensipler demiş ki <laughs> prensip
Ay daha da çoğaldılar. Ne oluyor? Tam bitecek gidiyor.
Sizi özlemişiz efendim.
evet.
Kademe kademe gideceğim derken.
Prensipler dediniz ama
Ay pardon, çok affedersin.
prensiplerinizi de öğrensek aslında Arzum Onan'ın ne gibi bir prensipleri vardır?
Yani şimdi yani oyunculuk yaptığınızda senaryonun Şeyleri yapıyorsunuz tabii ama tabii ki o doğallıktan uzaklaşıp kendi içinde sadece reyting için ya da gişe için saçmalayan bir takım sahneleri çekmeyi tercih etmem.
Çalışma şartları anlamında.
Yani o bütüne hizmet etmesi lazım yaptığımız işin. Ama öyle madde madde onu yaparım, bunu yapmam, şurada şöyleyim, burada katılırım diyemem şu anda. Yani o bir bütünün içinde kendini ifade eder herhalde.
Rating için dediniz ama son dönemdeki dizileri de mutlaka takip ediyorsunuzdur. Bunlardan hangisi rating için neler yapılıyor ya da bakış açınız nedir bu konuda?
İnanın çok sıkı bir takipçi sayılmam.
Hı.
Yani arada denk gelince izlemekten keyif aldığım işler var ama yani çok takip ettiğimi söyleyemem.
Hı hı. Peki efendim, o zaman çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun Arzum Hanım.
Sağ olun.